Hoş geldin evlat.
Hoş bulduk amcacığım.
Nasıl yardımcı olayım?
Ben bir şey sormak için geldim de.
Sor, bir dakika. Evet, sor.
Bu kutu buraya ait değil mi? Yani buradan alınmış.
Vay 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 vay. Ben yıllardır bu kutuyu unutmuşum, kullanmamışım. Nereden buldun bunu? Hı?
Bu şey...
Bir dakika, bir dakika al şunu. Öyle mi? Referandum olacakmış. Referandum.
Referandum mu?
Evet, her şey memleket için. Bak, Firuze çıktı, ortalığı salladı.
Firuze mi?
Evet, Sezen Aksu var ya, Allah için çok güzel söylüyor kadın ya.
Amcacığım, bu kutu benimle yaşıt. Ya sanırım ben doğduğumda buradan alınmış. Çok düşük bir ihtimal ama belki hatırlarsın.
<laughs> Hatırlamaz mıyım ya? Sen de beni iyice bunak yerine koydun.
Estağfurullah. Peki isim falan hatırlıyor musunuz? Hani kim?
Tabii hatırlıyorum. Mustafa sen aldın ya oğlum bunu benden. Sen mi hatırlamıyorsun? Hani 2 gün önce bana geldin. Rıza amca bana bir altın ver. Ben onu sana taksitle ödeyeyim. Dedin mi demedin mi? Ben de olur dedim mi demedim mi?
Yok amcacığım, ben buraya ilk defa geliyorum. Amcacığım, hangi yıldayız acaba?
1982.
Anladım, tamam. Kolay gelsin.
Sağ ol çocuğum. Başka zaman gel yine yardımcı olayım sana. Güle güle çocuğum.
Kolay gelsin.
Güle güle yavrum.
Aa, ne yapıyorsun?
Nasıl yani?
<laughs> Ya o anlamda değil, pardon. Beklemiyordum da seni.
Hı. Yani işte konuştuk, moralim bozuk dedin. Ben de sana tatlı yapmaya geldim. Çünkü tatlı insanı mutlu eder ama etmezse de beraber mutsuz oluruz dedim. Olmaz mı?
Çok iyi yapmışsın.
Ben başlıyorum o zaman.
Geç, ben geliyorum.
Gördüm.
Aa, vallahi içinden almadım.
Gördüm.
İçinden almadım. <laughs>
Ben de banayım mı? He?
Olmaz.
Yemedin mi bir şey? Bu ne o zaman?
<laughs> Ya.
Hmm. Güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Ne zaman yiyoruz?
Şimdi ben bunu birazcık dondurayım, sonra biraz daha şey yapayım, çırpayım, sonra bir...
Hı?
Aman işte.
Anladım ben, anladım.
Öyle. Evet. Tatlı tamam. Yani birazcık soğuduktan sonra yemeğe hazır.
Hadi bakalım. Eline sağlık.
Anlatmak ister misin?
Ya anlatacak çok fazla bir şey yok aslında. Kuyumcunun sahibi yaşlı bir adamdı. Bizimle aynı günü yaşadığını bile zannetmiyorum.
Nasıl yani?
Yani dediğim gibi. Ya 80'lerde yaşıyordu. Yani dediğinden hiçbir şey anlamadım. <laughs> Kendi bile anlamamıştır. Komik mi?
Peki. Bir kere de beraber gitmek ister misin?
Olur. Ama ne değiştirecek ki?
Aa, rica ederim lütfen. Yani ben bir konuşurum adamı 5 yıl kendine gelemez. Çenemle hipnotize ederim onu, ondan sonra da ne istiyorsak öğreniriz.
Sen istiyorsan olur.
İstiyorum.
Hı.
Hı.
Ben de başka şeyler istiyorum.
Hı. Ben tatlılara mı baksam?
Olur.
Pardon.
Bence burası iyidir. Hop. <clears throat> Buyurun efendim.
Hadi gel. Bakalım nasıl olmuş. Evet.
Biraz daha çok ver.
Al bakalım.
Hmm. Vallahi çok güzelmiş.
Gerçekten mi?
Bayıldım. Hatta ve hatta mutfak hala sağlam duruyor. Bence büyük başarı.
Ya.
Şaka yapıyorum.
Al bakalım. Kendin devam et.
Ya iyiydik böyle.
Ben de kendim yiyeceğim yani.
E tamam, onu ben halledeceğim. Aç bakalım ağzını.
Hmm. Gerçekten çok iyi yapmışım.
Ama ben de çok güzel yediriyorum, kabul et.
Hı.
Tamam koy.
Al.
Ya.
Tamam al, al vereceğim. Al söz. Biraz da ben yiyeyim.
Oh, çok güzel geldi ya.
Hı.
Yıldızlar çok güzel değil mi?
Hı.
Küçükken bütün gece balkonda oturup yıldız kaymasını beklerdim.
Niye? Dilek tutmak için mi?
Evet, annem öyle derdi. Yıldız kayarken tuttuğun dilek gerçek olurmuş.
Hı. Sen de inandın.
Hala inanıyorum.
Allah Allah. Ne güzelsin sen ya. Ha? Hadi bir dilek tut.
Ama yıldız kaymıyor ki.
Olsun. Sen gene de tut.
Peki.
Tuttun mu?
Tuttum.
Kabul oldu mu?
Oldu.
Hayat bazen çok garip biliyor musun?
Öyle. Bir gün her şey bitti diyorsun. Başka bir gün her şey yeniden başlıyor.
Aynen öyle. Galiba bu kadar sıkmamak lazım biliyor musun? Yani hayat bize ne veriyorsa, neyi nasıl veriyorsa öyle yaşamak lazım.
İyi düşünürsek iyi olan da gelir bence. O yüzden ben güzel şeyler olacağına inanmak istiyorum.
Vallahi ben artık inandığımdan bile emin değilim.
Bir daha düşün istersen.
Neyse, hayatta güzel şeyler de var değil mi?
Ben gideyim artık. Geç oldu.
Niye gidiyorsun ki? Biraz daha kal.
Hiç gitmek istemiyorum. Ama annem bu gece eve dön diye tutturdu ya. Onu kızdırmayayım şimdi.
İyi tamam. Ben seni bırakırım. Bezzan Sultan kızmasın.
Yok ya, ben kendim giderim.
Tabii ki ben seni bırakacağım.
İyi, hadi bırakalım beni.